Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce kesin hesap kanununu bitirdik. Bütçeyi bitirmiştik. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgi edinme ve denetim yollarına geldik. Madde doksan sekiz düzenliyor ama madde doksan sekizin düzenlediği yerler e, sınavlarda soruları yaptırmak için yeterli değil. O yüzden takviye aldık. Nereden takviye aldık? Meclisin iç tüzüğünden, T B M M iç tüzükten takviye alarak buradan e, bu denetim yollarını bir başlık altında topladık. dört tür denetimimiz var arkadaşlar. Beşincisi gen soruydu, kaldırıldı. Aman ha aman, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim yollarından biri değildir artık gen soru. Tamam. Haydi gel tek tek bakalım nelermiş bunlar. Arkadaşlar yazılı soru, meclis soruşturması, genel görüşme, meclis araştırması. Zaten önemli olan ve soru potansiyelinin geldiği yer burası. Dikkat edelim. Şimdi yazılı soruya geldik. Yazılı soru kısa, gerekçesiz ve kişisel görüş ile ileri sürülmeksizin kişilik ve özel yaşama ilişkin konuları içermeyen bir önerge ile yazılı olarak cevaplanmak üzere milletvekillerinin Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanı yardımcılarına ve bakanlarına yazılı olarak soru sormaktan ibarettir. Dikkat! Yazılı soru önergesi sadece bir milletvekili tarafından imzalanır ve başkanlığa, kim başkanlık? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulur. Yazılı soru önergesi belge eklenmez. Sorulmayacak konular. Eğer ki kardeşim sen bu soracağın soruyu başka bir kaynaktan kolayca öğrenme imkanın mümkünse, tek amacın istişare sağlamaktan ibaret konular ise kusura bakma, bu soruları soramazsın. Bu sorulardan oluşan bir içerik, bir konu gönderemezsin diyorum. Eğer ki, eğer ki yazılı sorunun cevabı, yazılı sorulan cevabı bir Cumhurbaşkanı yardımcısına veya da ait olduğu bakanlık eliyle başkanlığa sunulur. Yine kim sundu arkadaşlar? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlık eliyle T B M M başkanlığına cevap sunuldu. Başka Başkan bu cevabı derhal soru sahibine iletir. Yazılı soru Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakan tarafından gönderildiği tarihten itibaren on beş gün içinde cevaplandırılır. Tatil ve ara vermede yazılı soruların havale işlemleri yapılır. Bu halde on beş günlük süre tatil ve ara vermeden sonra başlar. on beş günlük süre arkadaşlar güzel bir süre sorusudur. Detaydır arkadaşlar. Dediğim gibi anayasa hukukunun, anayasanın doksan sekizinci maddesinin içerisinde bu ayrıntılar yazmaz. T B M M iç tüzüğünden aldık bu ayrıntıları. Sınavda soru gelir mi? Gelirse çok da güzel olur. İnşallah gelir, inşallah gelir ve bunları siz yaparsınız. Çünkü ben seni tutuyorum. Tamam Hakim Hanım, Hakim Bey.
Kulağa çok güzel, hoş geliyor değil mi? Geçen ee, şeyde bir tane Aspavacı'da üç öğrencimize denk geldik. Üçü de biri kaymakam hanım, diğer ikisi kaymakam beydi. E, yemek yiyorlardı, sonra kalktılar yanımıza geldiler. Ben de eş, eşim ve çocuklarımla orada yemekteydik. E, denk geldik, konuştuk, sohbet ettik, fotoğraf çekildik. Hatta bunu Instagram'da da paylaştım. E, kaymakam hanımın şöyle bir e, cümlesi oldu. Beni çok etkiledi. Hocam dedi, e, siz biz video izlerken e, böyle bir sanki olacak mı olmayacak mı algısıyla videoları izlemeye başladığımızda ve videoları devam ettirirken arada bir videoların içerisinde kaymakam hanım, kaymakam bey derdiniz. E, böyle çok şey gelirdi bana. Bize bir gün olur mu ya? Gerçekten olacak mı? Yani bu kadar emek veriyoruz, bunun neticesini alacak mı? Böyle hep hayal gibi gelirdi ama şimdi düşünüyorum da ve bu da siz de denk geldiniz ve görüşüyoruz ve bunu sana söylüyorum dedi. Kaymakam hanım gerçekten uzak değilmiş. Kaymakam bey gerçekten uzak bir şey değilmiş dedi. Yani e, inanılmaz bir duygu biliyor musun? Ben yani burada sana anlatıyorum, dersi renkli kılmak için birçok şey yapıyorum, gülüyoruz, eğleniyoruz. Komik duruma düşüyor, düşüyorum bazı durumlarda. Hiç benim için problem değil. Sen yeter ki şunları öğren. O hedeflediğin e, makamlara ulaş hayırlısıyla. O makamlar aracılığıyla binlerce insana değeceğin hayalini kur. Neden kaymakamlık istiyorsun? Neden hakimlik istiyorsun? Binlerce insana değmek zorundasın. Senin görevin var. O makamın yüklediği sana bir sorumluluk var. O sorumlulukları hakkıyla yerine getirebileceği kişi sen olduğunu düşündüğünden dolayı o makamları istiyorsun. O zaman bu söylediğim şeyler havada kalmayacak. Fiiliyata dökeceksin. Kaymakam hanım, kaymakam bey. Şimdi devam ediyorum. Genel görüşme. Yazılı soru bitti. Genel görüşmeye geldik. Genel görüşme toplumu ve devletin faaliyetlerini ilgilendiren belli bir konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesidir. Genel görüşme çalışması siyasi parti grupları veya da en az yirmi milletvekilinin milletvekili tarafından başkanlığa bir önergeyle istenebiliyor. Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren sağlıkta şiddet, kadınlara şiddet gibi gibi çalışmalar. Tamam. En az bir siyasi parti grubu veya da en az yirmi milletvekilinin teklifiyle başkanlığa bir önergesiyle isteyebiliyormuş. Siyasi parti en az yirmi milletvekili güzel bir sorudur. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Meclis araştırması. Meclis araştırması belirli bir konuda bilgi edinmek yoluyla incelemeden ibarettir. Genel araştırmayı en az bir siyasi parti grubu veya da en az yirmi milletvekili tarafından başkanlığa bir önergeyle istenilebilir. Genel kurulda görüşme açılıp açılmamasına arkadaşlar işaret oylaması, oylama yapılması suretiyle karar verilir diyoruz. Meclis araştırmasının yürütülmesinin görevi genel hükümlere göre seçilecek olan bir özel komisyon tarafından yerine getirilir. Komisyon gerekli gördüğü kamu, kuru, kamu kurumlarından uygun bulacağı uzmanların bilgisine de başvurabilir. Dikkat, burası önemli. Devlet sırları ile ticari sırlar meclis araştırması kapsamı dışındadır diyoruz. Meclis Araştırma Komisyonu inceleme faaliyetlerini bitirdiğinde meclise bir rapor sunar. Bu rapor hakkında genel kurulda genel görüşme açılır. Ancak ancak görüşme sonunda herhangi bir karar alınmazsa sorumlu bulunması ve karar bir karar alınması veya da sorumlu bulunması mümkün değildir diyorum. Herhangi bir kişilerin herhangi bir şekilde karar alınması veya da birilerinin sorumlu tutulması mümkün değildir. Burada Meclis Araştırma Komisyonu neticesinde bir rapor ortaya çıkmış oluyor. Tamam. Peki geldik meclis soruşturmasına. Yani belli meclis soruşturmasının önünü açacak bir rapor olabilir. Sorumlu olan kişiler varsa, Yüce Divan'a gönderilmesi gereken gerekecek kişiler varsa, yargılanması gereken kişiler varsa bu raporun neticesinde yolu açılmış oluyor. Nasıl yolu açılmış oluyor? Sen, sen meclis araştırmasıyla birlikte belli şeyleri ortaya koymuş oluyorsun. Meclisin denetim yolları, yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması. İşte hepsinin neticesinde meclis soruşturmasına gidebilirsin. Ne demek istiyorum? Meclis soruşturması görevde bulunan ve görevden ayrılmış olan Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar hakkında görevleriyle ilgili suçlardan suç işledikleri iddiasıyla. Ben sana yasama dokunulmazlığını anlatırken Cumhurbaşkanı yardımcısı da ve bakanlar da görevleriyle ilgili olmayan suçlardan dolayı olmayan suçlardan dolayı ne sorumluluğu vardır dedim. Yasama dokunulmazlığı zırhına bürünürler dedim. Görevleriyle ilgili olmayan suçlarda. Hatırlamadın mı? Gel bakalım. Gel geriye gidelim. Geriye gidelim. Neler yapmışız? Görüyor musun? Bak ne yazıyor burada? Görevleriyle ilgili olmayan suçlarda dokunulmazlıktan faydalanırlar mı? Faydalanırlar. Hocam demiştim. Görevleriyle ilgili olan suçlarda ne yapacak? Görevleriyle ilgili suçlarda ne yapılıyor? Meclis soruşturması yapılabiliyor. Kimin hakkında? Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanlar hakkında. Görevleriyle ilgili suçları işledikleri suçlarla iddiasıyla Üye tam sayısının salt çoğunluğunu vereceği önergeyle meclis soruşturması açılması istenebilir. Bak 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 bak. Dikkat dikkat, lütfen buraya dikkatini topla. Ne diyorum ne diyorum bak. Ben bile heyecanlandım ya, çok heyecanlandım. Bir kere bunlar hakkında meclis soruşturması açılmasını istenebilmesi için üye tam sayısının salt çoğunluğu gerekiyormuş. üç yüz bir milletvekili gerekiyor. Meclis soruşturması açılmasının önergesi neyle verilebiliyormuş? Neyle istenebiliyormuş? üç yüz bir milletvekilinin önerge teklifiyle verilebiliyormuş. Ciddi bir oran. Ciddi bir oran. Peki. Parlamentoda, parlamenter hükümet sisteminde görev yapmış olan başbakan ve bakanlar hakkında da bu madde hükümleri uygulanır. Bu önergede görevleriyle ilgili işlerden dolayı hakkında meclis soruşturması açılması istenen Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanların cezai sorumluluğu gerektiren fiillerin, fiillerinin görevleri sırasında işlediği bahsedilmesi, hangi fiillerin hangi kanun ve nizama aykırı olduğunun gerekçe gösterilmek, hangi maddeye aykırı olduğu yazılmak suretiyle yapılması zorunludur. Ey üç yüz bir milletvekili, ey üye tam sayısının salt çoğunluğu, sen Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakan, parlamenter hükümet, parlamenter hükümet sisteminde görev yapmış olan başbakan ve bakan hakkında meclis soruşturması açılması önergesi veriyorsan, görevleri sırasında bu makamlarda bulunan kişilerin hangi nizama, hangi kurala, neye göre e, aksine bir hareket yaptığını, davrandığını, bir belgeye imza attığını, bunları delilleriyle birlikte sunmak zorundasın. Önerge teklifinde bulundun. Gel. Ciddi bir siyasi sorumluluk var ha burada arkadaşlar. Hem cezai sorumluluk var, hem siyasi sorumluluk var. Meclise sundun. Peki meclis soruşturma açılıp açılmaması hakkında yapılacak görüşmelerin gününü önergenin veriliş gününden itibaren itibaren bir ay içinde görüşüp karara bağlanacak şekilde bir özel gündem halinde danışma kurulunun teklifi üzerine genel kurulca tespit edilir. Bir ay içinde görüşüp karara bağlayacak. Bir genel kurul görüşmesi tespit edilecek. Meclis soruşturması açılıp açılmamasına bak. Önce, önce ne yaptık? Meclis soruşturması açılmasını talep etmek için bir oran lazımdı. Bak bak meclis, meclis soruşturmasının açılıp açılmaması kararı değil. Meclis soruşturması açılmasını teklif ettim meclise. Kaç? Üye tam sayısının salt çoğunluğu üç yüz bir. Sonra meclis soruşturma teklifini alıyor. Özel gündemde değerlendiriyor. Bir ay içinde karar veriyor. Meclis soruşturması açılıp açılmaması hakkında üye tam sayısının üç bölü beş gizli oyuyla karar verecek. üç bölü beş.
üç bölü beş kaça denk gelir? üç yüz altmış milletvekiline denk gelir. üç yüz altmış milletvekilinin gizli oyuyla meclis soruşturması açılmasına karar verebilir. Şimdi diyelim ki üç yüz, üç yüz altmış milletvekili üç bölü beş çoğunluk, üye tam sayısı üç bölü beş çoğunluk meclis soruşturması açılmasına karar verirse, karar verirse bu durumda açılmasına karar verilmesi halinde meclisteki siyasi partilerin güçleri oranında, koltuk sayıları oranında komisyona verecekleri üye sayısının üç katı olarak gösterecekleri adaylar arasından her siyasi parti için ayrı ayrı ad çekme suretiyle kurulacak on beş kişilik bir komisyon tarafından soruşturma yapılır. Arkadaşlar dikkat lütfen, hocam soru ne olur? Soru üye tam sayısının salt çoğunluğu bir sorudur. Önerge teklifinde vermek. O önergenin mecliste kabul edilmesi soruşturmanın açılması için gerekli çoğunluk bir sorudur. Cumhurbaşkanı yardımcısı bakanlar bir sorudur. Geçmiş parlamenter hükümette başbakan ve bakanlar hakkında da verilebilir sorudur. Unutma, görevleriyle ilgili işledikleri suçlarda veriliyor. Görevleriyle ilgili olmayan suçlarda verilmiyor. Önemli. Bir ay içinde karara bağlanacak özel bir gündemle. Ve oluşturulan komisyon on beş kişiden oluşacak. Şimdi devam ediyorum. Soruşturma komisyonu üye tam sayısı salt çoğunluğu ile toplanır. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile karar verir. Komisyon iki ay içerisinde kararını meclise sunar. Eğer yetiştiremezse bir ay daha süre verilir. Çıkmış sorudur. iki ay artı bir ay gibi bir süresi var. Meclis Soruşturma Komisyonu'nun yetkileri. Hocam nedir bu yetkiler? Dikkat! Komisyon kamusal veya özel kuruluşların konuyla ilgili bilgi ve belgeleri isteyebilir. Gerekli gördüğünde el koyabilir. Yürütme organının bütün vasıtalarından faydalanabilir. Neden? Çünkü yürütme organını denetliyor. Tüm vasıtalarından faydalanacak. Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanları, diğer ilgilileri tanık ve bilirkişi olarak dinleyebilir. Komisyon hakkında soruşturma açılması istenen Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların savunmasını alır. Bununla ilgili talep edeceği belgeleri de temin ettirir. Ciddi sorun, ciddi bir yetkililerle donatılmış bir meclis soruşturma komisyonundan bahsediyoruz. Komisyon gerektiğinde alt komisyonlar kurarak Ankara dışında çalışmalara çalışma kararı da alabilir. Yani soruşturmanın çapını genişletebilir. Büyük bir şekilde meclis soruşturması çapını genişletebilir. Yani kendini esas komisyon yerine koyup bir alt komisyon, yani tali komisyon da kurabiliyor. Ankara dışına çıktı. Yine arkadaşlar adli mercilerden de bilgi ve belge isteyebiliyor.
Soruşturmanın sonuçlandırılması. Soruşturma Komisyonu raporu başkanlığa bildirdiği, verildiği tarihten itibaren on gün içinde bastırılarak hakkında soruşturma açılması istenen Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakana derhal gönderilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine dağıtılır. Rapor üyelere dağıtımından itibaren on gün içinde görüşülür. on gün içinde bastırıldı, dağıtıldı, dağıtıldığından itibaren de on gün içinde görüşülür. Görüşmeler gizli oy karara, görüşmeler tamamlandıktan sonra komisyon raporu genel kurulca gizli oyla karara bağlanır. Eğer Yüce Divan'a sevk kararı çıkacaksa, Yüce Divan'a sevk kararı ancak üye tam sayısının iki bölü üçü ile alınır. Bitiriyorum, bitiriyorum. on yedi dakika, on sekiz dakika olmuş. Bitiriyorum. Dikkatini lütfen, lütfen tam olarak topla. Topla kararı. Dikkatini topla, kararı topla diyorum. Dikkatini topla. Meclis soruşturma önergesi kaç milletvekiliyle verilir? üç yüz bir. Oransal bazda söyle. Üye tam sayısının saf çoğunluğu. Meclis soruşturma önergesi mecliste görüşülüp soruşturma açılıp açılmamasına karar verilmesi, yani soruşturma açılmasına karar verebilmesi için üye tam sayısının üç bölü beş çoğunluğu gerekir. Cevap üç yüz altmış milletvekili. Meclis soruşturma açılmasına karar verildikten sonra siyasi partiler oranları ölçüsünde on beş kişilik bir komisyon oluşturulur. Bu komisyon kararını iki ay artı bir ay neticesinde araştırmaları yapar, alt komisyon vesaire her şeyi yapma yetkisi var. Sonra genel kurula sunar. Genel kurulda on günde dağıtılır, on gün eline geçtikten sonra on gün içerisinde görüşülür. Yüce Divan'a sevk kararı çıkabilmesi için üye tam sayısının iki bölü üç çoğunluğu aranır. Bu oranlar soru olarak geldiğinde adamları dökerler. Yanlış yaptırırlar. Sen ne diyeceksin? Yemezler. üç yüz bir, üç yüz altmış, dört yüz. iki bölü üç çoğunluk aranır Yüce Divan'a sevk için. dört yüz milletvekili. altı yüzün iki bölü üçü. dört yüz milletvekili. Tamam. iki bölü üçü. dört yüz milletvekili. Evet. Harikasınız. Burayı da anlatmış olduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Yüce Divan'a sevk kararı alınırsa dosya en geç yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne gönderilir. Ne kadar sürede gitti Anayasa Mahkemesi'ne? yedi. Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Siyasi parti gruplarında meclis soruşturması ile ilgili görüşme yapılamaz, karar alınamaz. Yüce Divan üç ay içinde karara bağlar. Ek süre olarak da üç ay daha verilebilir.
Ne kadarmış? Ne kadarmış? üç ay artı üç ay. Yüce Divan'da yargılama süresi. Eğer seçilmeye engel bir suçtan dolayı Cumhurbaşkanı yardımcısı veya da bir bakan hüküm giyerse görevleri sona erer diyorum. Görevleriyle, bak burada da ayrıntılı olarak verdik hatırlatmak amacıyla. Görevleriyle ilgili olmayan suçlara meclis soruşturması olmaz. Neden? Biraz önce söylemedik mi? Olmaz dedik. Neden? Çünkü milletvekilleriyle milletvekilleri gibi dokunulmazlıktan faydalanırlar. Siyasi parti gruplarında meclis soruşturması ilgili görüşme yapılamaz ve karar alınamaz kısmını tekrar not şeklinde verdim. Sebebi bu. Sınavlarda çıkıyor bu sorular. Tamam. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Bu videoyla birlikte yasama organı tamamlanmış oldu. Yasama otuz sayfalık bir yolculuğumuz oldu seninle sadece yasama kısmı için. Anayasa metninden, T B M M İç Tüzüğü'nden, e, Yüksek Seçim Kurulu kararlarından, Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu'ndan, Milletvekili Seçim Kanunu'ndan hepsinden faydalandık. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinden, altı farklı mevzuattan, farklı mevzuattan faydalandık. otuz sayfada böyle damıtılmış bilgilerden oluşan bir yer var. Çok kıymetli. Adam akıllı bu notların içinden geç. Sonra sınavın da içinden geç. Paramparça yap. Tamam. Haydi bakalım. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Sakın yazmakla vakit kaybetme. Kitaptan ilerle. Hoşça kal. Yoruldum. Küçük bir arayı hak ettik.